Bursa Ovası'nın sulama ihtiyacını önemli bir ölçüde karşılayan Gölbaşı Göleti bu yılda kuraklık nedeniyle kurudu. Köylüler ise suyun çekildiği arazide yeşillik yetiştirmeye başladı.
Burada göl vardı, sular çekildi. Köylüler buraya ekti. Biz de gelip çalışıyoruz. Ekmeğimizi kazanıyoruz.
Peki bu yıl ciddi bir kuraklık var. Bu sizi korkutmuyor mu?
Korkutuyor. Korkutuyor çünkü sular çekildi. Allah yardımcımız olsun yani, iyi değil böyle. Ne olacak bilmiyorum.
Ne ekiyorsunuz burada?
Ispanak, maydanoz, marul, dereotu var. İki kıştır geliyoruz buraya çalışmaya.
Burada ıspanak var, marul var, roka var, tereotu var. İki kıştır burada çalışıyoruz. İlkbahara doğru yola kadar işte su oldu doluyor, olmadı kuru kalıyor.
Burası hani göldü. Yani burası hep doluydu. Şimdi su çekildi. Ondan sonra buraya ıspanak ektik işte. Ispanak kesiyoruz yani.
Bir kilometre su çekilmiş. Dudaklı şeyi halkı gitmiş kendine buraya tarla yapmışlar, ekin yapmışlar. İlkbaharında su su altında kalıyor. Bura bir şey ekilmiyor. Bu sonbaharda su çekilmiş. Dudaklı'nın halkı gelmiş kendine işte ekmişler. Ispanak, marul, maydanoz böyle ekiyorlar. Biz de işçiyiz, geliyor topluyoruz işte.